Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Mayıs 2024 Cumartesi. Ben öncelikle herkese iyi haftalar diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. 8 koşulu program var Antalya'da. Bu açık yayınımız arkadaşlar. Antalya yayınımız açık oluyor. Diyarbakır'da var, onu da izleyebilirsiniz. Ankara için Premium Star üyelik gerekiyor diyoruz ve hemen tahminlerimize geçiyoruz. Birinci dörtlü Ganyan'ın ilk ayağı 16.45'te. Şartlı 5 bir mücadele. 4 yaşlı Araplar 2100 metreye çıkacaklar. Bir numaralı Gülfidan'ı günün birinci dörtlü ganyan için bankosu olarak ilan ediyoruz arkadaşlar. Oğlum Yunus ve Hilal zamanı burada. Sıkıştırmaya çalışacaktır ama yani Gülfidan'ı geçme ihtimalleri biraz zor. Sadece kilodan dolayı belki zorlayacaklar tabii yani. Ona göre bakarsınız bir numara banko. İkinci koşu şartlı 3, dişi 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada iki tane safkanı arkadaşlar yazmak durumundayız. Bir numaraya tabii güvenenler, yani yedili plase için bir numara kesinlikle ihmale gelmez. Evet, yedili plase için No Hard Banko ama dörtlü ganyan için 1 ve 2 arkadaşlar yazılması lazım. Burada hatta Forever Good Mehmet Kaya ile ve belki de çok farklı bir sürprizle burada karşılaşmak da mümkün. Evet, üçüncü koşuya geçtik. Şimdi altılı ganyanın başlangıç ayağındayız Antalya'da. Bugün Antalya'da biz açıkçası birçok ayakta sürpriz olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Handikap 16, 4 yukarı Araplar 2100 metreye çıkacaklar. Önceliğimiz iki tane safkan var burada. 6 numaralı Çivici Burak Akçay'la ve 1 numaralı Baba Zaman Serkan Yıldız'la. Evet, bu iki tane safkandan biz güzel bir koşu bekliyoruz. Şimdi bunların arkasından ilk olarak 7 numaralı Diloy İsmail Dinar'la, 2 numaralı Sadık Kasırgası Mehmet Kaya. Yani 6 ve 4'ün altına bir çizgi çekelim. 3 numaralı Alavara Ayhan Kurşun, 8 numaralı Fermander Nevzat Avcı ve 4 numaralı Kazancı burada Sinan Akşın. Evet, gördüğünüz gibi çok fazla at, bir iki tane at dışarıda kaldı burada. Beren Kız için çok zor bu grup arkadaşlar. 9 numaralı Hoşgül At için de öyle. 5 numaralı Son Emir yani zorlanabilir. Gerçi sentetikte işleri var onun da ama son yazmadık biz. Yani burada 1 ve 6'nın arkasından 7, 2, 3, 8 ve 4 diyoruz. Gerçekten zor bir. Dediğim gibi sürprize çok yatkın bir yarış programı var bugün. Dördüncü koşu satış bir koşusu. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanları 1400 metreye çıkacaklar. Sentetikteyiz. Arkadaşlar 4 numaralı Kızıl Vazo Muhammed Mirbilgin'le Banko.
Bulduğu bu uygun grubu değerlendirecektir. 1400 metre gayet tam istediği şekilde Kızılboza'dan burada bir beyaz bayrak ayna bekliyoruz bakalım. İnşallah bir aksilik olmazsa kazanacağını düşünüyoruz. Özgün Taş, Pınar Ağası, Aksu Nehir gibi safkanlarda zorlamaya çalışacaktır. Kızılboza bulduğu bu uygun grubu değerlendirecektir. Üzerinde de Muhammed Mirbilgin hakkını veriyor. Atın hakkını vererek koşturuyor. Gayet güzel bir performansı var. Hemen ben onunla da ilgili küçük bir istatistiği sizinle hemen paylaşayım. Bakın az değil yani. 4022 koşu ve birincilikte %10'un ötesinde arkadaşlar, %13. Bu bizim için muazzam bir gösterge. Başarılı bir jokey olarak görüyoruz kendisini. Evet. 5. koşuya geçtik şimdi. Handikap 15. 3 yukarı yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. Burada 3 numaralı Ice-T bir aksilik olmazsa kazanacaktır ama yanına Ethem Dursun Ökten'le tabii. 4 numaralı Aero Mertcan Çelik ve 2 numaralı Stay Bright İlker Akın. Evet. 3-4-2 diyoruz burada. Varsa atınız burada arkadaşlar bakın yani biraz pamuk eller cebe gitmesi lazım bugün. 6. koşu şartlı bir 2 yaşlı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Şimdi ilk kez koşacak olan atları bir araya koymuşlar. Super Saver temsilcilerinden bir tanesini biz bekliyoruz normalde. Yani Elladora ve Database. Önceliğimiz 4 ve 2. Burada tabii çok ilginç bir Muğlalı Vargas'ın orijini var. Victor Gallop'tan gelme Voodoo Song. Bakın bu inanılmaz enteresan bir orijin arkadaşlar. Baktığınız gibi, şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Çok ilginç hattı var gerçekten. O yüzden biz burada bu 3 atı eğer sizin için tatmin olmuyorsa 2, 4 ve 5 tatmin olmuyorsa burada H işaretini çekmek durumundayız. Evet. 7. koşu handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetiğe çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir tane alternatif bankomuz olacak. Bir aksilik olmazsa bu safkandan biz güzel bir koşu bekliyoruz. 4 numaralı Ebrar'ım Muhammed Mir Bilgin'le alternatif banko. Bu safkanın rakip noktasında 2 numaralı Lovely Liza Nevzat Avcı, 7 numaralı Stormy Ethem Dursun Ökten ve 6 numaralı Yavaş Abdi Mertcan Çelik. Evet. Ama burada sentetik performansı olan bir safkan var. Ebrar'ın var gerçekten. Yani burada Muhammed Mirbilgin gördüğünüz gibi Antalya'da 2000'de Maiden'dan çıkarttı. Düşünebiliyor musunuz? 2000'de Maiden'dan çıktı bu safkan. Yani şu 1200'leri falan 7 bitirdi. Bütün kısaları bitirdi, tuttu. Antalya'da 2000 metrede Maiden'dan çıktı. İnanılacak gibi 217 bin lira yağ aldı. Yani atın tarihinde gördüğünüz gibi 40 bin liradan 86 bin liradan almış bir tane de. <clears throat> Ama burada belli etmiş yani Muhammed Mirgin iş kapmış burada. Burada kapmış, atı öğrenmiş. Şurada da İzmir'de bir denemesi olmuş Muhammed Mirbilgin'in. Yani burada işi kapınca çıkmış. Şimdi Burak Akçay'a vermişler. Antalya'da handikap 14'te hızını alamamış tabii burada. Şimdi tekrar handikap 14'e geldi. Bizim burada alternatif bankomuz arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa banko olması lazım. 2-7-6 burada yakın rakipleri. Günün ilginç bir sonucunda 5 numara imza atar. Hani burada eğer geniş kupon yapacaksınız ve sürpriz arıyorsanız burada 5 numara Aspi Ropigros. Aspi Ropigros arkadaşlar. Aspi Ropigros yazabilirsiniz. Alican İnci, Bombacı Alican. Evet, 8. ve son koşudayız Antalya'da. Handikap 14, dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1700 metreye çıkacaklar. Ama arkadaşlar burada da yine çok garip gelecekse ama yine 3 numaralı Yüreği Derin'den biz iyi bir koşu bekliyoruz. Muhammed Mirbilgin'le. Muhammed Mirbilgin bizim bugün başrol oyuncumuz, açıkça söyleyeyim yani. İlk kez binecek bu safkana ama önemli değil. İzmir'den geldi gördüğünüz gibi. Ya safkanı öğrenecektir. Bakın takip edin. Belki de yarışa gidecek bugün. Ne olursa olsun sentetiğe getirmişler. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. 4 numaralı kız kardeşim Mertcan Çelik. 7 numaralı ikimiz Serkan Yıldız ve 2 numaralı Gökçe Kurt Sadık Altay. Burada bu 4 tane atı 3, 4, 7 ve 2 mutlaka yazmamız gerekiyor. Burada yeri olanlar için yine bombacı Alican'ı ben tavsiye ediyorum size. 9 numaralı Şaşkova'yı. Bir aksilik olmazsa Şaşkova'dan da ters bir koşu gelebilir. Gördüğünüz gibi sentetiği yok ama çimi var. Bir tane de Nevzat Avcı ile meydandan çıktı, kazandı bir yarış var İzmir'de. Bunu da Antalya'ya getirmişler. Çok garip bir koşu bu. Dediğim gibi çok ilginç safkanlar burada bizi bekliyor. 3, 4, 7, 2 mutlaka bu 4 atın hani mahşerin 4 atlısı gibi mi dersiniz? Ne derseniz deyin, yazılması lazım. Bunun dışında 9 numarayı da illa yazın demiyorum ama dileyenler yazabilir. Biz burada esas golü nereden yiyeceğimizi söyleyeyim size. 8 numara Hasbelkader burada üzerine binen apranti yüzünden yazılmayabilir.
Ama yine hatırlarsanız burada Maiden'dan da yine bir apranti çıkarttı bu safkanı. <laughs> Yani üzerine de böyle çok kaliteli jokerler binmedi şu ana kadar. Burada da bugün hasbelkader üzerine Caner Yıldırım biniyor arkadaşlar. Hemen bakalım <laughs> Caner Yıldırım'a. Bir tane kazanmış yarışı var. Hayırlı olsun. Dediğim gibi çok enteresan bir gün bizi bekliyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Evet, bugün başka neler var? Şimdi Diyarbakır'da açık. Onu da izleyebilirsiniz. Antalya ve Diyarbakır açık. Ankara için Premium Star üyelik gerekiyor. Ankara'da toplamda 9 koşuda 5 tane tekimiz var arkadaşlar. 5 tane banko. Direkt banko hem de öyle alternatif falan değil. Evet, 9 koşuda 5 bankodan bahsedeceğiz. Böyle arkadaşlar, yani sonuçta bulduğumuz güvendiğimiz atları banko veriyoruz yani. Neden at yazalım ki yanına güvendiğimiz at varsa? Evet, tıkır tıkır da geliyor Mavi Kılıç. Kocaeli ile ilgili güzel şeyler olmuş. Memnun oldum ben de. Açık yayınımızda zaten Kocaeli biliyorsunuz. Hayırlısı olsun. Takipçilerimiz kazanmaya devam ediyor. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.